210 gram. Getir. 212 gram.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Şimdi normalde ben ekmeği bayiden çektiğim için bayi fiyatına vatandaşa sattım. Fırıncılar eski yönetim. Eski yönetimde kalktılar beni mahkemeye verdiler. 3-4 sene mahkeme sürdü. Mahkemeden sonra mahkemeyi ben kazandım. Kazandıktan sonra üst mahkemeye gönderdiler. Üst mahkemeyi de kazandım. Ondan sonra durdular yerinde. Bir iki sene daha devam ettik. Öyle daha çalıştık. Bayi fiyatına vatandaşa verdik. Ondan sonra kalktılar ki dediler ki yok sen de aynı bize uyacaksın. Ben yok dedim. Ben bu fiyata vatandaşa veriyorum. Sonra arkadaşı oda yönetimi kalktılar ki dediler ki biz senin sağında solunda bedava ekmek vereceğiz. Dedim verin. Bedava ekmek verdiler bir iki gün. Baktılar ki yok, yanlış oluyor, yasa dışı oluyor. Kalktılar getirdiler şimdi bayida şey bu sağımda solumda iki tane bayı yakaladılar. Bayiye veriyorlar. Bayiye diyor ya ki biz 2 liradan sana verelim, 3 liradan verin. Bedava veriyorlar. Onu da bilemiyorum. Yani hiçbir şey diyemem. Şu anda bayi 4 liradan satıyor. Hiç olmazsa fakir fukara da benim sayemde 4 liradan ekmeği yiyor. Şimdilik böyle yani adamlar sırf beni zarara sokmak için 4 liradan satıyor. Bedava veriyorlar. Yapsınlar. Dur bakalım nereye gidiyor. Biz ekmek onlar 12 lira yaparsa ben yine 7 liradan satacağım. Yani onlar yeni fiyat alırsa ben yine bu fiyatla satacağım.
Haydi ekmek 4 lira, ekmek 4 lira.
Mersin'de Burhan Felek Caddesi'nde ekmek 4 lira.
Bir yardımsever bize yardımda bulunuyor. Biz de vatandaşlarımıza daha ucuz ekmek ve daha güzel hizmet vermek için biz buradayız. 2-3 aya kadar inşallah devam eder. Biz daha uzun bir süre bekliyoruz arkadaşlarımızdan, vatandaşlarımızdan, dostlarımızdan, yardım yapanlardan.
Yani biz bu şekilde devam edeceğiz Allah nasip ederse. Ben bu ekmeği sadece rekabet amacıyla biz tüketmiyoruz. Vatandaşlarımıza sadece ve sadece hizmet için biz buradayız. Herkesin görüşü ayrı, herkesin fiyatı ayrı. Bazı fırınlarda 10 lira, bazı fırınlarda 7 lira. Bizim farkımız olsun, vatandaşımıza hizmet olsun, 4 liradan başladık şu an satışa. İnşallah yıl sonuna kadar da devam ederiz. Belki 2025 yılında da inşallah devam etmeye çalışacağız. Gereken hayır kurumlardan bize destek gelirse daha da fazlalaştıracağız inşallah. Sadece bizimki halka hizmettir. Bizim herhangi bir kastımız kimseye yoktur. Herhangi bir rekabetimiz de yoktur ve olamaz da.
Fırıncılar Derneği odasıyla yan tarafında olan fırın arasında bir rekabet var. Her yer 10 liraya satarken o 7 liraya satıyor. Bunu bitirmek için de bana ekmeği 3 liradan veriyorlar. Ben de 4 liraya satıyorum. Üstüne 1 lira kadar bir kar koyup. Yani bu benim işime yarıyor. İnsanlar da seviyor. Onu bitirmenin amacı da, yani onun 7 liraya satma amacı aslında kardeşlerinden, yani kardeşlerinin biri yakıtını sağlıyor, biri ununu sağlıyor ucuz maliyetli olarak. O yüzden 7 liraya satıyor. 10 liraya satan her yerde diyor ki o 7 liraya satıyor, benden almıyorlar ekmeği. Yani müşterileri ona gitmesini azaltmaya çalışıyorlar. Bu da hafif bir rekabete dönüştü yani bayağı bir rekabete dönüştü. Şikayetler gelmeye başladı vesaire vesaire. Yani havalara uçan oldu, şaşıran oldu, mutlu olan oldu. Yani günde 50 tane ekmek alan oldu. Rekabet büyük ihtimal ekmeği 7 liraya satmayı bırakıncaya kadar devam eder. Çünkü diğer fırınlarca gerçekten kötü etkiliyor. Mezitli'den gelen oluyor buraya. Burası çarşı yani. Arada bir 20 kilometre var en azından.
Her yerde ekmek 10 lira, şurada bir 7 lira. Şuradan alıyoruz, daha iyi, daha uygun fiyata geliyor bizim için yani. Ekmeği de iyi, taze, güzel.
Şimdi rekabet aslında iyidir, halka yarar ama her şeyin bir rayiç bedeli var. Bu rayiç bedelden de buradaki esnafımız zaten yıllardan beri olan bizim fırıncımız. Biz öncelikle fırıncımıza destek vermek istiyoruz. Maliyetlerin bu kadar yüksek olduğu bir yerde 4 liraya ekmek satılması, maliyetin altında sanırsam bir ekmek satılması insana bir garip geliyor. Bir de üretim kalitesini biz burada canlı olarak gördüğümüz için içeride üretimi görüyoruz. Ekmekler sıcak geliyor, ürün kaliteli. Bunlara da göz önünde bulundurursak tercihimiz hem esnafımızın burada bizim desteğimiz olması hem de kaliteli bir ürünü bu seviyede almayı tercih ediyoruz.